Merhaba sevgili TEKNO ROBO kanalı izleyicileri, kanalımıza hoş geldiniz. Daha önceki videolarımızda sizlerle bardak tasarımı, anahtarlık ve laptop tasarımı gerçekleştirmiştik. Bugünkü videomuzda ise birlikte bahçenin içine küçük bir ev tasarlayacağız. Sonra etrafına bir çit yapacağız. İçine yolu, çimi, sandalye ve masa ve havuzu olan çok güzel bir ev tasarlayacağız. Şimdi evimizin tasarımını yapmaya geçebiliriz. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri de açmayı unutmuyorsunuz. üç D tasarımlar bölümünden yeni tasarıma gireceğiz. Tinkercad'e nasıl giriş yapılır öğrenmek istiyorsanız eğer kanaldaki bir önceki videolarımızdan ders bir videosunu izleyebilirsiniz. Evet, üç D tasarımlar bölümünden yeni tasarım oluştura tıklıyoruz. Açılan ekranda ilk olarak çizimimizin ismini değiştirelim. Hayalimdeki ev olarak değiştiriyorum. İlk olarak şimdi evimizi tasarlayacağız ve çizimimize başlıyoruz. Kutuyu alıyorum ve ölçülerimizi elliye elli olarak değiştiriyorum. Yüksekliğini de yine aynı şekilde elli yapıyorum. Evimizin rengini değiştiriyorum. İstediğiniz bir rengi siz seçebilirsiniz. Ben buradaki bu maviyi seçiyorum. Ben şimdi burada evin iç kısmını boşaltmak istiyorum. Bu nedenle de ilk olarak buradaki kutuyu seçiyorum ve çoğalta tıklıyorum. Ve daha sonra çoğalttığım bölümün ölçülerini kırka kırk olarak değiştiriyorum. Yüksekliğini de aynı şekilde kırk yapıyorum. Ve burada ölçülerini değiştirdiğim iç kısımdaki kutuyu da delik olarak ayarlıyorum. Yani şu an benim yaptığım elli ellilik bir kutu. Çoğalttım. İçine kırk kırk, yüksekliği de kırk olan bir kutu yaptım ve bunu delik olarak ayarladım. Daha sonra şimdi ben bu deliği kutunun tam iç kısmına ortalayacağım ve grup yap dediğimde de kutunun iç kısmı boş kalacak. Şimdi o aşamaya geçebilirim. İkisini birlikte seçiyorum. Hizala diyorum. Hizaladan ilk olarak sağlı sollu ortalıyorum. Ve aynı şekilde bu bölgede ortalıyorum.
Ve yukarı aşağıda ortalıyorum. Ve daha sonra grup yap dediğimde iç kısmı boş olan bir kutu oluşmuş oluyor. Buradan iç kısmı boş olduğu için bunu göremiyorum. Ve eğer ki kutuya yaklaşırsam ve kutunun iç kısmına giriş yaparsam şöyle içinin boş olduğunu görebilirim. Tekrar tam ekrana dönüyorum. Evet. Şimdi evin alt kısmının tasarımı bitti. Çatıyı tasarlayacağım. Buradan yine temel şekillerden çatıyı alıyorum. Ve çatının ölçülerini elliye elli olarak değiştiriyorum. Yüksekliği de varsayılan olarak on geliyor. Bunu otuz olarak değiştiriyorum. Şimdi buradaki çatıyı yukarıya elli birim çıkartıyorum. Evimizin yüksekliği de elli birimdi. Çıkardım. Şimdi ben bu çatıyı bu evin tam üstüne oturtmak istiyorum. Bu nedenle ikisini birlikte seçiyorum. Hizala diyorum. İlk olarak yine buradan ortalıyorum. Sağlı sollu ve ileri geri de şuradan ortalamak istiyorum. Tam üst kısmına oturdu gördüğünüz gibi. Fakat çatımızın rengini değiştirmemiştim. Çatının rengini de değiştiriyorum. Şimdi ikisini birlikte seçip grup yap demek istiyorum. Şimdi burada bir şekle ilk defa grup yap dediğimde tek renk olarak değiştirir. Bunun çözümü buradan katı bölümünü tıkladıktan sonra çok renkliyi seçmek. Bundan sonraki aşamalarda grup yap dediğimde her nesneyi kendi rengiyle grup yapıyor olacak. Çatı kısmını da bitirdik. Evimizin bacasını hazırlayalım şimdi. Baca için yine kutuyu alıyorum. Kutunun ölçülerini beşe on olarak değiştiriyorum. Yüksekliğini de on beş olarak ayarlıyorum. Ve bacanın rengini değiştireceğim. Bu renk seçiyorum. Ve şimdi yukarıya alıyorum. Evin alt kısmının yüksekliği elli birimde hatırlıyorsanız bu nedenle biraz daha şöyle elli üç olarak ayarladım. Ve bunu istersem tutup şöyle yerleştirebilirim veya klavyenin ok tuşlarıyla da bacayı yerleştirebilirim. Eğer çok aşağıda olduğunu düşünüyorsanız biraz yukarı alabilirsiniz. elli beş birim yükselttim. Şimdi bacayla birlikte evi de seçiyorum ve yine grup oluşturuyorum. Şimdi burada bacayı da ekledikten sonra sıra geldi kapının ve pencerelerin çizimine. İlk olarak kapıyı çizeceğiz. Kapı için de yine kutuyu alıyorum.
Ölçülerini on beşe beş olarak değiştiriyorum. Yüksekliğini de yirmi beş olarak ayarlayacağım. Kapının yine rengini değiştiriyorum. Kapının rengini koyu gri veya farklı istediğiniz bir renk yapabilirsiniz. Şimdi burada kapı ve pencerede yapacağımız işlem aynı. İlk olarak kapıyı çizdik. Sonra ben buradaki kapıyı çoğaltacağım ve çoğalttığım kısmı dışarı almak istiyorum. Ve bunu delik olarak değiştiriyorum. Şimdi ilk olarak bu evin tam orta kısmında, şu bölgede bu delik olan kısmı buraya yerleştireceğim ve orada bir boşluk oluşturacağım. Ve daha sonrasında ise bu çizdiğim kapıyı oraya yerleştireceğim. Ve iki işlemde de sürekli hizalama işlemlerini yapıyor olacağım. Şimdi buradaki delikli evi seçtim. Bu seçimden önce bu bacayı eve dahil ettiğinizi, yani grup yaptığınızı bir kontrol etmenizi istiyorum. İkisini de seçtikten sonra hizala diyorum. Bir, şöyle sağlı sollu ortalıyorum. İki, ben bunun tam ön kısımda yer almasını istiyorum. Yani şöyle yan döndürürsek tam şuradan bu bölümü tıklıyorum. Gördüğünüz gibi boş olan, delik olan yani kapı buraya yerleşti ve grupla dediğim anda o bölüm boş kalıyor. Şimdi yapacağım işlem ise yine dolu olan kapıyla evi seçmek ve grupla demek. Bir, buradan ortalayacağım. İki, şuradan ortalayacağım ama az önce ortalamıştık zaten biliyorsunuz. Eğer ortalamadıysanız da şuradaki en öndeki bölüme tıklıyor olmanız gerekiyor. Evet. Grupla demeyi unutmuyorsunuz. Şimdi evimizin kapısının çizimini de yaptık. Sıra geldi pencerelere. Pencereler için de yine kutuyu alıyorum. Pencerelerimizin ölçüleri ona beş. Yükseklik ise on. Penceremiz. Ve burada katı bölümden pencerenin rengini belirleyebilirsiniz. Burada ben rengini gri olarak ayarlayacağım. Veya beyaz da yine yapabilirsiniz. Beyaz kalsın. Kapıda yaptığımız işlemin aynısını yapacağız. Şöyle yukarıya alacağım. Yerden yüksekliğini otuz üç olarak belirledim. Ve bundan sonra şöyle yan tarafa alalım. İlk olarak bundan çoğalt yapacağım.
Çoğalttığımı şöyle geri çekmek istiyorum ve delik olarak ayarlayacağım çoğalttığımı. Yerleştirme işlemini birazdan yapıyor olacağım. Bunu da yine çoğalt diyorum ve şöyle pencerelerin olduğu yere yerleştiriyorum. Bu iki tane boşluğun delik olan kısmın, yani bu evin tam ön tarafına gelmesini istiyorum. Bu nedenle evle birlikte şöyle hepsini seçiyorum. İki tane boş deliği de aynı şekilde. Buradan hizala diyorum ve yapmam gereken şey şurada tam ön tarafa gelmelerini sağlamak. Evet, buradaki pencerenin delik olan kısımları tam ön tarafa geldi ve daha sonra buradan grupla diyorum. Bakın, pencerelerin bölümü boş kaldı. Şimdi buradaki bir tane çoğaltmak istiyorum. Buradaki evi şöyle yerine yerleştireceğim. Sonra buradakini de yine yerine yerleştirmek istiyorum. Ve tekrar evi ve buradaki iki tane pencereyi seçip hizala deyip yine buradan tam ön tarafa hizalamak istiyorum. Eğer sizde de bendeki gibi hizala pasif olarak görünüyorsa hizalı olduğunu gösteriyor. Ve şimdi grup yap diyorum. Evet, evin tasarımını bitirmiş bulunuyoruz. Şimdi sıra buradaki ev tasarımımızın etrafındaki çit bölümünün hazırlanmasına geldi. Bunun için en pratik yol buradan kutuyu almamız olacak. Daha önceki videolarda bardak ve anahtarlıkta yine yaptığımız bu işlemi yapacağız. Çit çizimini yapmadan önce şunu söylemek istiyorum size. Bizim buradaki çalışma düzlemimizin ölçüleri iki yüze iki yüz. Bunu nereden görebiliriz? Sağ alt bölümde ızgara düzlemi diye bir yer var. Bakın, milimetre birim olarak, ön ayarlar olarak da varsayılan iki yüze iki yüz. Bunu farklı çizimlerimizde daha büyük bir alana ihtiyacınız varsa değiştirebilirsiniz. üç yüze üç yüz, dört yüze dört yüz gibi. Bizim burası iki yüze iki yüz olduğu için, yani buradaki birim. Bu nedenle buradaki çitin ilk olarak kutuyu iki yüze iki yüz olarak ölçülerini değiştiriyor. Şöyle şuraya alıyorum. Bakalım, tam üst kısmında yer alsın istiyorum. Evet, doğru. Sonra yüksekliğini de çitin yüksekliği olacak. on birim yapıyorum. Evet, çiti ne renk yapacaksanız o renk kalabilir. Ben de kırmızı kalsın. Şimdi ise şunu yapacağım. Buradan Çoğalt diyeceğim. Çoğalttığım bölümün ölçülerini dört birim düşüreceğim. Çünkü çitin kalınlığının iki birim olmasını istiyorum. iki birim sağdan, iki birim soldan toplam dört. Yani iki yüz eksi dörtten yüz doksan altı yapıyorum. Bu ölçüyü de yüz doksan altı yapıyorum. Ve buradan delik olarak ayarlıyorum. Şimdi tek yapmam gereken bu iki nesneyi seçip katı ve delik olan iki nesneyi buradan hizala demek. Şöyle ortalayacağım ve bir de şuradan ortalayacağım. Delik olan kısmı ortaladıktan sonra grupla demem yeterli. Gördüğünüz gibi ortadaki kısmı delik olarak ayarladık. Şimdi sıra geldi çizimimizdeki diğer nesneleri hazırlamaya. İlk olarak şuradaki çimeni yerleştirmek istiyorum. Bunun için yapacağım ilk şey buradaki temel şekiller yazan bölümden tümünü seçmek. Ve burada birçok şekil görebilirsiniz. Ve toplam on yedi sayfa var. Ve bizim burada çimen olarak ayarlayacağımız bölümde on yedinci sayfadaki arazi. Bunu alıyorsunuz. Ölçülerini tam iç ölçüyle aynı yapacağım. Yani yüz doksan altıya yüz doksan altı yapıyorum. Ve yerine yerleştiriyorum. Şöyle. Yüksekliğini de bir olarak değiştiriyorum. Evet. Ortadaki çim bölümü de bitti. Yalnız çimin yüksekliği bir olduğu için bu evi de bir birim yukarıya alalım. Şimdi devam ediyorum. Yine buradaki tüm şekiller bölümünde on dördüncü sayfada bal peteği var. Bu bal peteğini alıyorum. Bizim burada bal peteği ile yapacağımız çizim şuradaki ön taraftaki yol bölümü olacak. İlk olarak rengini değiştiriyorum. Açık gri olarak seçiyorum. Sonra satır ve sütun ayarlarını değiştirmek istiyorum. Satırımız bizim on iki satır. Sütun ise dört. Evet. Şöyle yerine yerleştireceğim. Yukarıdan ayarlamak istiyorum. Evet. Evi biraz geriye alabiliriz. Ve bizim buradaki yolun yüksekliği de çok fazla görüyorsunuz. Buradan yüksekliğini ise iki olarak ayarlıyorum. Ve yolu evle birlikte ortalamak istiyorum. Bu nedenle evle yolu birlikte seçtikten sonra Shift tuşuyla seçiyorum. Ve şöyle sağlı sollu ortalıyorum. Böylece tam ortalanmış oldu. Yine buradaki tüm şekiller bölümünden kullanacağım diğer şekil ise bizim on altıncı sayfadaki ağaç şeklimiz. Buradaki ağacın ilk olarak rengini değiştirmek istiyorum. Rengi mavi görüyorsunuz. Buradan koyu mavi ya da yeşillerden birini seçebilirsiniz. Boyutu çok küçük farkındaysanız Shift tuşuyla beraber tam üst kısmından biraz büyütüyorum.
Ve yine buradaki ayarlar bölümünden istediğinizi yapabilirsiniz. Gövde boyu, gövde yarıçapı ya da derinlik. Derinlik dediği şöyle büyütürsem daha iyi göreceksiniz ne demek istediğimi. Gövde yarıçapı var yine. Buradan şeklin istediğiniz özelliğini değiştirebilirsiniz. Buradaki nesneyi çoğaltmak istiyorum buradan. Çoğalt dedim. Çoğalttığımı alıp farklı yerlere yine götürebilirim. Bunu da buradan almak istiyorum. Çünkü bu bölgeye havuz çizimi yapacağım. Daha iyi görmeniz için aldım. Bir tane daha çoğalt diyorum ve onu da buradan alıyorum ve şu bölgeye yerleştiriyorum. Evet. Buradaki tüm şekiller bölümünden kullanacağımız çizimler, nesneler bu kadar. Şimdi biraz da buradaki yine şekil oluşturuculardan, tümü yazan yerden sosyal mekan bölümüne giriyorum. Buradan ben şuradaki middle city alacağım. Oturma takımını yerleştiriyorum. Sonra şimdi yine ben aynısından bir tane daha alıyorum. Bunu döndürmek istiyorum. Şuradan dönme yerinden yüz seksen olarak değiştiriyorum. Döndü, görüyorsunuz. Bir tane daha alıyorum ve buradan yine sağ tarafa döndüreceğim. Eksi doksan olarak işaretliyorum. Öyle. Orta kısma da buradaki round table diyor. Bunu alıyorum ve koyuyorum. Bunları şimdi aynı hizada yapmak için bunlardan üçünü seçelim ve buradan hizala diyelim ve şöyle tıklayalım. Ve yine bununla sehpayı ortalamak istiyorum. Evet, ortalanmış. Ve şimdi yine buradan şu house plant'i alacağım. Şöyle girişe iki tane yerleştireceğim. Bunların ölçülerini değiştiremiyoruz. Ölçeklendirme kilitli yazıyor gördüğünüz gibi. Buradan istediğiniz şekilleri yine hazır şekiller bölümünden ekleyebilirsiniz. Farklı masa takımları da yapabilirsiniz. Bir de şunu söylemek istiyorum. Eğer ki bu çizimlerinizi telefondan yapıyorsanız ve bu çimen bölümünü mesela yapamadıysanız eğer, göremediyseniz ya da diğer burada çizdiğimiz ağacı bulamadıysanız kendiniz ağaç çizimlerinizi yine yapabilirsiniz ki birazdan ağaç çizimi yapacağız. Ya da bu çimen için buradaki temel şekiller bölümünden kutuyu alıp yüz doksan altıya yüz doksan altı yapıp yüksekliğini şöyle bir olarak ayarlayıp rengini de yeşil yaparak ve buraya da yine yerleştirerek çimeni yapabilirsiniz. Dediğim gibi telefonla yaptığınızda bazen buradaki tümü bölümündeki şekiller görünmüyor. Devam ediyorum. Şimdi bizim burada yapacağımız iki şekil kaldı. Bir tanesi ağaç, diğeri ise havuz. İlk olarak ağaç çizimimizi yapıyoruz. Ağacın Alt bölümünün çizimine geliyorum. Silindiri aldım. Ölçülerini de dörde dört olarak değiştirdim. Yüksekliğini değiştirmiyorum. yirmi olarak bırakıyorum. Üst bölümü ise yine temel şekillerdeki koniden yapacağım. Buradaki koninin ölçülerini on beşe on beş olarak değiştiriyorum. Yüksekliği de pasif yirmi geliyor ve onu da on üç olarak değiştiriyorum. Ve biraz yukarıya alıyorum. Alt bölümünün yüksekliği yirmi idi. O yüzden şöyle on dokuz olarak yükseltmem yeterli. Buradaki koni olan bölümü ve Shift tuşuyla birlikte silindir olan bölümü seçiyorum. Hizala diyorum. Çatıyı yerine yerleştirirken yaptığımız gibi yine buradan ortalıyorum ve şu bölümden de yine ortala yapıyorum. Tam olarak üst kısma geldi, görüyorsunuz. Ve buradaki biz ağaç çizimi yaptığımız için rengini de yeşil olarak değiştiriyorum. Şimdi bu ağacın bir de üst kısmına bir tane daha koni yerleştireceğim. Tekrar buradan koniyi alıp çizmeme gerek yok. Çoğalt diyorum. Biraz yukarı alıyorum. Ve aynı ölçüde de yapmak istemiyorum. Biraz küçülteceğim. on üçe on üç yapıyorum. Shift tuşuyla yine üçünü seçip hizala diyorum. Ve hem buradan hem de buradan hizalayarak üstteki koninin tam üst bölümüne ortalanmasını sağlamış oluyorum. Ve yine hazır böyle çizmişken grupla diyorum. Grupla dediğimizde tek renk yapıyor biliyorsunuz. Buradan çok renkliyi seçiyorum. Ve gruplamış oluyorum. İstediğim bir yere alabilirim. Buradan çoğalt diyorum. Çoğalttığım nesneleri de yine farklı yerlere alabilirim. Çoğalt diyorum ve buradan buraya da bir tane şuraya almak istiyorum. Eğer ölçüsü size küçük geldiyse ağacı seçip Shift tuşuyla beraber üst kısmından şöyle ağacınızı büyütebilirsiniz. İstediğiniz ölçülerini, istediğiniz şekilde ölçülerini değiştirebilirsiniz. Şimdi sıra geldi buradaki hayalimdeki ev tasarımımızın son bölümüne bir havuz yapacağız. Bu havuz şeklini istediğiniz gibi geliştirebilirsiniz. Ben en basit halini çizeceğim. İlk olarak kutuyu alıyorum. Sürükle bırak yapıyorum. Ölçülerini elliye doksan olarak değiştiriyorum. Şöyle nesnemizi buraya yerine yerleştiriyorum. Yüksekliğini ben otuz yapacağım. Siz daha yüksek yapabilirsiniz. Burada yükseklik dediğimiz havuzun derinliğinden bahsediyoruz. Daha yüksek de yapabilirsiniz. Şöyle biraz aşağıya alacağım.
yirmi yedi birim aşağı indirdim. Gördüğünüz gibi eksi yirmi yedide. Düzlemin alt tarafında çünkü. Bu bizim havuzumuzun dış kenarları. Bu nedenle ben beyaz renk yapmak istiyorum. Siz farklı renkte yine yapabilirsiniz. Dış kısmı. Şimdi burada biz ders üç videosundaki bardak tasarımında yaptığımızı yine yapıyor olacağız. Burada çizdiğimiz kutuyu seçiyorum. Çoğalt diyorum. Ölçülerini yine kenarlardan iki iki bir kalınlık bırakacağım için toplam dört birim düşürüyorum. Yani kırk altıya seksen altı olarak değiştiriyorum ve buradan deliği ayarlıyorum. Ve şimdi bu deliği tam ortalamam gerekiyor. İsterseniz böyle üstten Shift tuşuyla ikisini birden seçip hizala diyebilirsiniz veya şöyle alt bölümden de ikisini seçip yine hizala diyebilirsiniz. Alttan seçtim, hizala dedim. Bir şöyle ortalıyorum, iki bu taraftan ortalıyorum. Şimdi ben böyle eğer grupla dersem havuzun alt bölümü boş kalacak. İsterseniz deliğin yüksekliğini farklı ayarlayabilirsiniz veya benim yaptığım gibi bu ortadaki delik kısmını bir üç birim kadar yukarıya alabilirsiniz. Bu havuzun alttaki bölümünden bahsediyorum. Burada yukarı aldım. Şimdi grupla demem gerekiyor. Fakat ben böyle ikisi seçiliyken grupla dersem eğer burada bir de çimen var. Bu çimen kısmı da havuzun üstünde görünüyor olacak. Bu nedenle ikisini birlikte seçiyorum. Evet. Bir de ekstra olarak Shift tuşuyla beraber çimeni seçiyorum. Ve grupla diyorum. Yine grupla dediğimde tek renk yapıyor. Biliyorsunuz buradan çok renkliyi seçiyorum ve düzeltiyorum. Bu kadar. Buradaki küçük kutular grid, yani ızgara çalışma düzlemimizin alt tarafında kalıyor. Gördüğünüz gibi şöyle. Havuzumuzun çizimi bu kadar. Şimdi bunun içine su eklememiz gerekiyor. Yine tekrar söylüyorum. Eğer ki telefondan yaptığınızda burada temel şekiller bölümünden tümü yazan yer eğer size görünmüyorsa havuzu şöyle temel şekillerden kutuyu alıp buraya kutunun ölçüleri yine kaça kaç olacak? Burada iç kısmıyla aynı yapacağız. kırk altıya seksen altı olarak ayarlarsanız yüksekliğini de bir iki birim, yani iki yapalım değiştirerek rengini de maviye şeffaf yapıp şuraya şöyle çekerek de su bölümünü oluşturabilirsiniz. Ben biraz böyle dalgalı su görünümü olsun diye burada yine tümü bölümüne giriyorum. Tüm şekillerde dördüncü sayfadaki şu yüzeyi alacağım.
Ve ölçülerini kırk altıya seksen altı olarak değiştiriyorum. Böyle yerleştiriyorum. Hatta biraz yukarıya da alıyorum. Rengini mavi yapıyorum ve şeffaf yapıyorum. Böyle dalgalı bir su efekti vermiş oluyoruz bu şekilde birlikte. Kalınlığını, derinliğini daha fazla da yapabilirsiniz. üç yapalım mesela. Daha fazla dalgalı olmuş olacak. Veya daha da yine düşürebilirsiniz. Evet, yapacağımız ev tasarımımız bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoyu da beğenmeyi unutmuyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.